Duydun mu?
Neyi?
Bir sinek geçti sanki, bir şey vızıldadı.
Ha.
Bak yine geçti.
Evet, şimdi duydum.
Kış! Kış! Bak ya. Nereden girmiş bu?
Ayşe! Ayşe!
He. Ha! Ümit kımıldama sakın. Sakın kımıldama.
Ayşe!
Gitti mi?
Sence? Bir şey gittiyse o da benim burnum gitti.
İyi misin?
Değilim.
Kış!
Ah burnum. Kaçırmadan onu yakalayabiliriz bence. Ayşe dur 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 dur.
Ne?
Yastıkla az önce bir işe yaramadı farkındaysan.
Evet haklısın.
Benim başka bir fikrim var.
Evet. Bununla yakalayıp şeyden, camdan dışarı atabiliriz.
<laughs> Hem de ona zarar vermemiş oluruz.
Sessiz.
Tamam.
Dur bakayım. Dur dur. Dur, ben senden daha uzunum. Bir de ben deneyim. Kaçırma.
Benden daha mı uzunsun?
Tabii senden daha uzunum.
Kaç santim? Dur yavaş. Görürsün benden daha uzun. Ha.
Allah! Ay pardon. Ay iyi misin arkadaşım? Hep senin yüzünden aldım onlar. İyi misin?
<laughs> Tamam iyiyim. Ayşe bence biz onun seviyesine çıkmanın bir yolunu bulalım bir şekilde lütfen.
Nasıl yapacağız onu? Yok artık. Bir tane tabure yetmez ki.
Çıkacağım işte üstüne.
Ta en yukarıya gitti. Tavanda resmen.
Abi bir tane daha var.
Olmaz olmaz, tehlikeli olur.
Bak bunu böyle böyle olmaz. Böyle koyunca <laughs> şu kenarlara basarız.
Ciddi misin? Şimdi anlatacağım.
Şimdi
Ay düşersin diye altına yumuşak şeyler koyayım dedim. İyi misin?
Değilim.
Au.
Yavaş yavaş.
Ay çok fena şişmiş.
Kesin soktu.
Gel kalk hadi kalk. Kalk şu koltuğa oturalım gel. Bir şey diyeceğim, bütün ağırlığını bana verdin.
Nereye vereceğim?
Bir zahmet ayağından destek kalır mısın?
Nasıl alayım? Ayağım yok şu anda.
Ah ah ah. Ben ambulans arayacağım.
Ya dur dur arama, zaten yakında klinik var, hemen iki şey ötede Ötede.
Ay, yok yok arayayım arayayım.
Yok yok araba boş ver, bırak sen beni sırtına al gideriz.
Arayayım arayayım, emin olamam.
Ya dur dur dur, nereye arıyorsun? Ya ambulansa falan gerek yok işte.
Emin misin böyle?
Bak şurada iki sokak ötede zaten klinik var.
Evet.
Orada bakarlar bana. Gideriz gideriz ya, ne olacak hadi.
İyi hadi gidelim o zaman.
Yavaş ayağım.
Ay yok, ben ambulans arıyorum. Dur. 112. 1 1 2. Evet hanımlar, hasta nerede?
Ah, geldi mi? Ah, benim. Ah, uy.
Evet, düşme vakası demişlerdi, bir bakalım.
Ah, acıyor.
Daha dokunmadım.
Acıyacaktır. Ah.
Bu ayak çok kötü incinmiş. <laughs> Şimdi bir bakalım hareketlerin ne derecede kısıtlanmış. Sağ sol oynat. Aşağı yukarı. Daire çiz. Güzel oynatabiliyorsun. Kırık yok.
Biraz acıyor. Nasıl kırık yok ya? Bu ayağımın parçalanmış olması gerekiyor. <laughs>
İlk yardım uygulaması olarak ne yaptınız bakalım? İlk yardım uygulaması olarak yok, hiçbir şey yapmadık ki. Düştü.
Beni yerden kaldırdı.
Evet, düştüğü yerden kaldırdım.
Ha?
Hatta sırtıma aldım sonra.
Şuraya almak istedi.
Getirecek oldum kliniğe.
Ha ha.
Sonra tekrar düştü falan.
Gene ha, öyle oldu yani.
Şişti işte, sonra da böyle davul gibi oldu.
Ay,
İnanamıyorum duyduklarıma. Hanımlar bakın, aklınızda bulunsun, ciddi düşme ve yaralanmalarda düştüğün yerden oynatmaman gerekiyor ayağını. Anladınız değil mi? Düştüğü yerden hareket ettirmeyin. Daha ciddi bir soruna sebep olabilir. Ve soğuk kompres yapmayı da ihmal etmeyin. Şimdi ayağını saracağım ve... Bir dakika durur musun canım? Bir dakika durur musun?
Ama gıdıklanıyorum.
Ama gıdıklamıyorum ki, şu an ayağını sarmaya çalışıyorum. Bir saniye, seni hastaneye götüreceğim. Detaylı tetkik yapacağız. Ay ay ne oldu? Aa, ay, ay. Neyse hadi ambulansa gel. Geçmiş olsun Ümit. Sen hala orada mısın bakayım? Seni şimdi.